Suat Yılmaz, Daire Başkanı, Tarımsal Araştırma Politikalar Genel Müdürlüğü'nden. Şeref verdiniz efendim.
Hoş geldiniz başkanım. Siz de şeref verdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz?
Hoş geldiniz. Sağ olun efendim. Size nasılsınız?
Sağ olun.
Suat Kaymak Daire Başkanı, Bitki Sağlığı Araştırmaları Başkanı.
Hoş geldiniz siz arkadaşlar. Sizler nasılsınız?
Sayın Valim, hamdolsun. Sağ olun. Hoş geldiniz Sayın Valim.
Sayın Valim hoş geldiniz.
Osmaniye yer fıstığı tarımı, işlenmesi ve pazarlaması konularındaki sorunların çözüm ve önerilerinin değerlendirileceği Tarladan Sofraya Osmaniye Yer Fıstığı Çalıştayı'na hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz.
İlimizde tasarlamış olduğumuz Tarladan Sofraya Yer Fıstığı Çalıştayı'na katılımlarınızdan dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kurumsal olarak misyonumuz ülke tarımının gelişmesine katkı sağlamak için ıslah ve yetiştirme teknikleriyle pazar talepleri doğrultusunda yeni çeşit ve hatlar belirlemek, ürünlerin verimini, hastalık, zararlı ve olumsuz çevre koşullarına dayanıklılığını arttırmak, toprak su kaynaklarının muhafazasını sağlamak, uygulamalı araştırmalar yaparak sosyal ve ekonomik açıdan çözüm bulmak.
Yer fıstığı baklagiller familyasından tek yıllık ve yazlık bir sıcak iklim bitkisidir. Meyvelerini toprak altında meydana getirmesi yer fıstığını diğer bitkilerden ayıran en önemli özelliğidir. Besleyici bir üründür. Dünyada e, kırk derece kuzey ve kırk derece güney enlemleri, enlemleri arasında yetiştirilen bir bitkidir. Ülkemizde sadece Akdeniz ikliminin sahip olduğu e, çok ağır toprak yapısına sahip olmayan yerlerde ekonomik anlamda yetiştiriciliği yapılabilmektedir.
Türkiye'de yer fıstığı en çok Akdeniz bölgesinde yetiştirilmekte olup Osmaniye'nin en önemli tarımsal ürünüdür. Osmaniye'mizde yer fıstığı üretimine dayalı ticaret ve sanayi gelişmiş durumdadır. Yer fıstığı büyük oranda çerezlik olarak üretilmekte olup ürün çeşitliliğinin artırılması ve katma değeri yüksek ürünlere dönüştürülmesi gerekmektedir.
Osmaniye Valiliği, Doğu Akdeniz Kalkınma Ajansı ve Yağlı Tohumlar Enstitüsü Müdürlüğü İşbirliği ile düzenlenen Tarladan Sofraya Osmaniye Çalıştayı'na hoş geldinizler. Şahsım ve Genel Sekreterliğim adına hepinize saygılarımı sunarım. Yer fıstığının sadece yetiştirilen ya da alınıp satılan bir ürün olarak değil, aynı zamanda toplumsal hayatın da önemli bir ögesi olduğu Osmaniye'yi hem üretim hem de ticari hacmi hem de sosyo, sosyokültürel hayattaki konumu itibarıyla yer fıstığının başkenti olarak tanımlamak sanırım yanlış olmayacaktır.
iki bin yirmi yılı istatistiklerine göre Türkiye toplam yer fıstığı üretiminin yüzde seksenden fazlası Çukurova bölgesinde yapılmaktadır. Osmaniye ilimizin üretimdeki payı yıllara göre yüzde yirmi beş yüzde otuz civarında değişmekle birlikte toplam ticaretinin yüzde doksanının Osmaniye'de yapıldığı tahmin edilmektedir. Gerek devlet destekleri gerekse yatırımcılarımızın kendi öz sermayeleriyle yaptıkları yatırımlar sonucunda yer fıstığı farklı türleriyle kuru yemiş olarak ticarileştirildiği gibi yer fıstığı ezmesi, yer fıstığı yağı, krokan ve draje gibi çeşitli ürün türleriyle de katma değerini artırmaktadır. Ajansımız Yönetim Kurulu'nun aldığı karar doğrultusunda Sayın Valimizin de önderliğinde Eylül ya da Ekim ayı içerisinde yer fıstığı sektörünün de yararlanabileceği yeni bir destek programını ilan edeceğimizi bu vesileyle duyurmak isterim.
Hepinizi Tarımsal Araştırmalar ve Politikalar Genel Müdürlüğümüz adına saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bildiğiniz gibi araştırma enstitüleri bulunduğu il ve sorumlu olduğu bölgelere çok büyük katkılar sunmuştur. Araştırma enstitülerimizin o bölgeye, bölge çiftçisine devamlı dinamik olarak kapılarının açık olduğu, mekanlarının ikili görüşmelere, özel sektörle, sektöre ayırdığımız ofislerle yer fıstığı özelinde ama diğer bitki türlerinde de o bitkilerimizle ilgili sorunlar nelerdir? Sanayicimizin istediği özellikler nelerdir? Kalite analizleri nelerdir? Ve en önemlisi de çiftçimizin üretim yaptığı sırada karşılaştığı sorunlar nelerdir? Anında yer tespiti, laboratuvar çalışmaları ve sonuç. Biz bir yıl dahi geride kaldığımız zaman herhangi bir hastalık zararlı veya abiyotik stres dediğimiz koşullar, işte önümüzde büyük bir sorun, kuraklık, bunlara dayanıklı çeşitler, tolerantlı çeşitler geliştirmek, işte siz burada çalışacak olan hep beraber bizler ıslahçıların emekleri karşılığında oluşacaktır. Dolayısıyla bizler bir defa daha ifade ediyorum, bu mekanların yapılmasında emeği geçen, katkısı olan bütün üst düzey yetkililerimize, mülki idare amirlerimize ve Doğu Akdeniz Kalkınma Ajansımıza, ticaret odamıza, ticaret borsamıza çok teşekkür ediyorum.
Tarladan sofraya Osmaniye yer fıstığı çalıştayına destek veren hem bakanlık yetkililerimize hem Sayın Valimize, çok değerli hocalarımıza, enstitü müdürümüze çok teşekkür ediyorum ve katkı sağlayacak olan hocalarımıza da ayrıca teşekkür ediyorum. Bu çalıştayın da hem ilimize hem ülkemize İnşallah önemli bir proje hazırlayarak önemli katkılarının olacağını düşünüyorum. Türkiye'deki yapılan Osmaniye yer fıstığı üretiminin yüzde doksan beşine yakını Osmaniye'de işleniyor. Yani ticaretinin merkezi Osmaniye. Bu anlamda biz yine bugünkü çalıştayın vesile olmasını istediğim bir konu daha var. İnşallah biz değerli hocalarımız, çiftçilerimiz, konuşmacılarımız tamamı yer fıstığı söylemini kullandığımız her yerde Osmaniye yer fıstığını kullanalım. Tarladan hasat döneminde bunun işte hasatının nasıl yapılacağı ve daha verimli halde ürünü nasıl alabileceğimizi çalışacağız inşallah. O kurutma sürecini, sürecini nasıl daha hızlandırabiliriz, verimliliği nasıl arttırabiliriz, bunu konuşacağız inşallah. Ürünün hazırlanmasında ve pazarlanmasında çalıştayın içeriğine baktığımızda inşallah çok değerli hocalarımız bu aşamaları da çalışacaklar. Osmaniye yer fıstığını mutlaka çeşitlendirmeliyiz. Hem üretiminde, hem ürünün hazırlanmasında, hem de pazarlanmasında, e, üzerimize ne düşüyorsa inşallah buradaki yapılan çalıştaydan sonra milletvekili olarak bizler de taşı, taşın altına elimizi koymaya, gövdemizi koymaya hazırız. Ben bu vesileyle tekrar böyle güzel bir organizasyonu gerçekleştiren, destek veren, katkı sağlayan herkese çok teşekkür ediyorum. Bizlerin de bu alanda her zaman sizlerin arkasında olduğumuzu bilmenizi istiyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Çalıştayımız hayırlı uğurlu olsun.
Öncelikle böyle bir enstitünün ilimize kazandırılmasından duyduğum memnuniyeti ifade etmek isterim. Bu enstitünün ilimize kazandırılmasında başta Sayın Cumhurbaşkanımız, hükümetimiz, devletimiz olmak üzere siyasetçilerimize, milletvekillerimize, emeği geçen değerli bürokratlarımıza teşekkür ediyorum, şükranlarımı sunuyorum. Bu enstitünün ben öncelikle Osmaniye'mize ve hitap ettiği illere önemli katkılar sunacağına inanıyorum. Başta yer fıstığının başkenti olan Osmaniye'miz olmak üzere bütün ürünlerin kalitesinin artmasında, çeşitliliğinin artmasında mutlaka güzel çalışmalar yapacaktır diye düşünüyorum. Ve bu çalıştayın düzenlenmesinde başta DOĞAKA'ya, borsamıza, üniversitemize, hocalarımıza ve enstitü müdürlüğümüze çok teşekkür ediyorum. Doğru tespitleri yapmadan, eksikleri doğru teşhis koymadan ve bir yol haritası belirlemeden doğru sonuca gitmemiz mümkün değildir. Bu anlamda Osmaniye yer fıstığının kalitesinin artması, çiftçilerimizin daha fazla kazanması, pazarının artması, İlimize ve ülkemize ekonomik katkısının artması için bu tür çalışmaların yapılması anlamında böyle çalıştayların düzenlenmesinin önemli olduğuna inanıyorum. Ve çalıştaydan beklentimin şu olduğunu belirtmek istiyorum. Burada sunum yapacaklar, yapmış olan, yapacak olan bütün değerli sunuculara, hocalarımıza başta teşekkürlerimi, minnettarlığımı belirtmek isterim. Fakat ortaya koyacağımızın sonucunun önemli olduğunu, bu sonucun da somut, gerçekçi, uygulanabilir tespitler ve öneriler olmasını arzu ediyorum. İlimize, ülkemize hayırlı olacak uygulamaların çıkmasını çok arzu ediyorum. Bize inşallah burada görev yaptığımız sürece yol gösterecek, bir hedef koyacak ve doğru hedefleri koyacak, uygulanabilir hedefleri koyacak sonuçların çıkmasını arzu ediyorum. Hocalarımızdan, değerli sunuculardan, katılımcılardan bunu bekliyorum. Heyecanla da sonuçları görmeyi arzu ediyorum. Ben bir kez daha böyle bir çalıştayın düzenlenmesine katkı sağlayan herkese çok teşekkür ediyorum. Katılımcılara bir kez daha hoş geldiniz diyor. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.